Şurada bakın Yusufçu'ya benzer bir kız böceği var. Mavi. Fakat hemen üstünde şurada <laughs> şurada canavar onu bekliyor. Neyse alt taraftan geçti. Sıkıntı yok. Buna niye sarmış bunlar? Aa, aa, karıncalara bunun pamuklarını topluyor götürüyor. İlginç. Vay! Her tarafı karınca bunun. Yaprakları kesiyorlar. Yaprak kesen karınca mı yoksa bunlar? Bizde var mı ya yaprak kesen? Vallahi yaprakları kesiyorlar. Bakın yemişler yaprakları. Karıncalar yapmış bunları. Ve hala yapmaya devam ediyorlar. Harıl harıl kesiyorlar. Şurada bir tanesi koca yaprağı kopardı koparacak. Bakın şu çok net gözüküyor. Kopardı koparacak. Şunu düşürecek aşağıya. Zaten eğilmiş. Yaprak kesen karıncaların başka bir türü o zaman bunlarda. Yaprağı resmen bitirmişler ya, şuraya bak. Bakın şu. Şuralarını tırtık tırtık yapmışlar, yemişler. Hala yiyor. Küçük parçalar bak. Şunu da şuradan kesmeye çalışıyor bunu. Bıraktı şimdi. Vay be, ilginç. Güzel. Hoşuma gitti bu olay. Yuvası da zaten, yuvası da burada. Eğer bunlar yeşil yaprak kesip götürüyorlarsa mantar üretiyorlar. Mantar. Çiftçi karınca bunlar. Bu yaprakları yemek için kesmiyorlar. Bu yapraklardan mantar yetiştiriyorlar. Bu mantarları, evet evet, mantarları yiyorlar. Bakın küçük küçük böyle yaprağı direkt kesmek yerine bunlar başka bir şekilde, şuna baksanıza ya. Yaprak resmen gitmiş. Şuradan da kopardı koparacakmışlar. Şuradan şu yan tarafı tamamen yenmiş. Şurada iki tarafta iki tarafta yenmiş gitmiş. Şurada bazılarını kesmişler komple. Saz kesen. Yaprak kesen demeyelim ona, saz kesen. İşte dediğim gibi bakın, her ekosisteme alıcı gözle baktığınız zaman bilmediğimiz bir yaşam formuyla karşılaşıyoruz. Mutlaka var. Bakın şurada bilmedi işte kesmiş bakın. Bunu resmen kesmişler. Döküldüler. Bunu resmen kesmişler. Demek ki bunu aşağıya düşürüp parça parça yiyorlar. Şu kesiklerin tamamını o zaman karıncalar yaptı. Vay anasını lan.
Millette yaprak kesen var, bizde saz kesen var. Saz kesen karıncalar. Resmen sazları kesiyorlar, sarmışlar. Yuvasını da dibine kurmuş, kaymak gibi vallahi. Çok güzel. Bir daha söylüyorum. Bunlar bu yaprakları yemiyorlar, bu yapraklardan mantar üretiyorlar. Yani bir nevi çiftçi karınca bunlar. Harika. Ama şunun şeylerine bayıldım ya. Şunun güzelliğine bak. Harika. <coughs> Evet, yeni bir yaşam formunu da keşfetmiş olduk. Bildiklerimizin haricinde bilmediğimiz bir saz kesen karınca türü keşfettik. Bugünün en önemli haberi bu oldu benim için.